Selam arkadaşlar, herkese merhaba. Dünyanın en kötü oyunundan tekrar bir video atayım dedim. E, hafta sonu ligini bitirdim e, aslında dün. Yani pazartesi günü bitirdim ama şöyle bir şey oldu. altı win aldım. Son maçta onu da, yani ömrümde gördüğüm en kötü oyun. Çok net söylüyorum. Bunu bazı önceki yıllarda da belli dönemlerde söylemiş olabilirim ama bu fikrim büyük ihtimalle hiçbir zaman değişmeyecek. Ya bir futbol oyunu, bakın arda arda dört maçımı söylüyorum. O kadar sinirden ezberimde ki. İlk maçı dokuz sekiz yenildim. Diğer maçta on bire on yenildim. Diğer maçı dokuz sekiz yendim. Sonra da sekiz altı yendim. Ya bir futbol oyunu böyle olamaz ya. Yani imkanı yok. Bakın kolsuz da olsanız, yani iki takım için de söylüyorum. Kendimi de buna, rakibi de buna katıyorum. Abi on dokuz gol, yirmi gol, on sekiz gol nasıl bir, on dört gol nasıl olabiliyor bir maçta? Yani oyun tamam ama çok çok kötü. Çok kötü ya. Bu oyunu savunanın da bilmiyorum ben, hani artık herkesin tabii fikrine saygı duyuyorum ama gördüğüm en kötü futbol oyunu. Futbol değil yani, savunma yapamıyorsunuz. Hiçbir şekilde savunma yapamıyorsunuz. Yapanlar tabii ki var. Prolardan bahsetmiyorum ama benim gibi ortalama. Ben e, her zaman ortalama bir oyuncu oldum. Yani on beş maç varken sekiz minimum, yani yarısını her zaman aldım. Yani yedi en azından, yani en azından yedi hep aldım. altı bin aldım. Yani e, hatta sekiz, dokuz, on bir bile aldığım oldu geçen sene. on bin aldığım oldu. Yani odaklanıp böyle biraz da şanslı olursam on on bir bile alıyorum. otuz maç varken on beşleri, on yedileri çok rahat zaten görüyordum. yirmi maç varken yine on iki on üç falan yapabiliyordum. Yani her zaman yarısının fazlasını yapabiliyorum. Olmadı bu sene. Şimdi neyse, ödülleri bekletmiştim. Bir de bugün geçen seneden gelen ödüller vardı. Ya geçen sene pre-season'ı yaptıysanız belli görevler vardı. Bu sene verilecek. Ben yine onları da çok fazla yapamamıştım. Ee, onu tekrar e, şimdi alacağım. E, iki hafta, yani bu hafta büyük ihtimalle son hafta sonu ligim olacak. İki hafta hafta sonu ligi oynayamayacağım. Çünkü bir tatile gideceğim yurt dışı Japonya. Kanalı da kafama göre diye ismini koymamın nedenlerinden birisi şuydu. Sadece FIFA değildi. Böyle yurt dışı gezileri, vloglar, işte Marvel'la ilgili şeyler, aslında farklı şeyler de yapmak istiyordum ama iş yoğunluğu şu bu düşündüğüm gibi olmadı. Ama küçük küçük başlayacağım. Onun için e, FIFA kanalı gibi düşünürseniz düşünmeyin lütfen. Tabii ki ağırlıklı FIFA yaptık şu, şu ana kadar ama yakında burada Japonya'da ne yenir ne içilir şuraya gittik diye görürseniz de şaşırmayın diye şimdiden uyarayım. Şimdi on çarpı seksen nadir oyuncu var. Sonra on çarpı seksen ve M O iki yönlü orta saha plus var. beş çarpı seksen iki var. Başka bir tane daha bir şey olması lazım. <laughs> Greedy gol sevinci. Sanki çok ihtiyacımız varmış gibi Greedy gol sevincimiz de var. Şimdi şunları hızlıca paketleri bir açalım. Greedy'yi alalım. Şunu alalım. Şuradan da bakalım temel kahraman ne çıkacak. Kiralık temel kahraman. Burada bile şans yüzümüze <laughs> gülmedi. Gov'yu alalım. Gov'u severiz. İki yıl önce galiba çıkmıştı Gov'u. İlk hero'lar oyuna geldiği zaman. Severim de yani. Şurada hemen hızlıca kadro kurma görevlerine bakalım. Büyük karşılaşmalar. Buradan sonra da Arda Güler'i yapacağım. Bu arada milli takım maçının arasında hemen hızlıca video hazırlıyorum. üç sıfır Gürcistan karşısında öndeyiz. Galiba gayet akıyor takım. Helal olsun. Şurada ne var? Geç. Bunlara bir bakacağım. Belki Guti falan yapabilirim. Burada sanki bir şey görmüştüm ben. seksen üç. Ha. Şu tekrarlanabilir bir tane. Şunu da hemen hızlıca yapayım ben. Bunu da açalım. Merak ediyorum. Paketlerimiz fena değil. Artık düzgün bir walkout görürüz inşallah. Bu kadar konuştuk. Oyunda belli bir süre oynayamayacağız. İnşallah FIFA E A yüzümüze güler. Şunu açalım bakalım. İyi güzel. Adam vermemiz bir işe yaradı bari. M D O İtalya şey mi? Tonali. Double gelir mi? Gelmedi. Tonali geldi. Güzel. Hala Tonali'nin ha yok, bir on K'nın üstünde mi diyecektim, değilmiş. Yine olsun. yedi sekiz K civarında bir şey. Şunu açalım bakalım. Arda arda vermedi. Fransız Santrafor Karim Benzema. Karim Benzema vardı bu arada. İyi bir şey çıkmadı. seksen beş ve seksen dört, yani seksen beş ve altındaki reytinglerde Van de Ven gibi futbolcular var. Onlardan da aslında çıksa hiç fena olmaz. Santrafor geçelim. Fransa o kadar umurumda değil ki kim oldu. Boni gelmiş. Şöyle seksen dördü açalım. Güzel değil. Güzel değil, güzel değil. Bernardo Silva, Diego Costa, Rodrigo De Paul var. Arda'yı da yapacağım. Tekrar söylüyorum. Şunu açalım. İki tane şundan var. Walkout. Allah Allah razı olsun. Stoper. Marquinhos mu? Evet. Bir an dedim ki Marquinhos mu? Double walkout galiba. Evet. Inter var galiba arkasında.
Ben mi yanlış gördüm? Görmedim. Inter var. Inter miydi? Paris Saint Germain'miş. Yok bir dakika. İyice karıştı. Bastoni. Güzel. Inter'i gördüm zannettim bir an ama tipini de böyle şeye benzettim bir an. Eğik büyük gelince Vitinha'ya benzettim. Güzel. Sonunda bir double walkout'umuz oldu. Vatana millete hayırlı olsun. Tandemi kurduk. Marchisio çok iyi. Bastoni de eh diyelim. Yani oynatılır, oynatılabilir ama Marquinhos çok iyi oldu. Başka bir şey var mı? Başka da bir şey yok. Güzel, gayet güzel. En azından videoyu ve şu şeyi biraz biraz kurtardı. Geçen sene iyi ki oynamışız. Yine walkout. Bir double daha verirsen. Bir hanım ablamızın arkasına şöyle güzel bir double verirsen. Yok. Kim bu? Atletico Bilbao'lu kim var ya walkout? Aa, kadın zannettim. Kadın zannettim, Nico Williams'mış. <laughs> Nico Williams'ı kadın zannettim. Saçları falan öyle görünce fizik ince. Çok iyi. Çok iyi be. Çok iyi be. Sonunda yüz K'nın üstüne adam getirdik ya. Vallahi çok iyi. Rapid Plus da var. dört beş. Mükemmel oldu ya. Gerçekten çok iyi oldu. Hiç ben şey Barcelona kadın takımından falan birilerini düşünüyorken acaba kim gelecek? Nico Williams geldi. Gerçekten iyi ki geçen sene oynamışız. Arda arda üç walkout. Başımıza taş yağacak. Evet, bu sefer çok konuştuk. Barcelona kadın takımı diye diye Irene Paredes geldi. Walkout, tek walkout. Ee, Irene'di galiba. Kaleci şeyiyle gelmesi de Irene Paredes geldi. seksen sekiz ratingli. Arkasından yok. Jesus Mesus var. Okey. Valla güzel. Sevindim. Nico Williams güzel. Marquinhos güzel. Hemen on bire alacağız. Çünkü o kadar hatta taktik değiştirdim sinirden. dört iki üç bir yapıyordum. dört dört ikiye döndüm. Çok bir şey olduğunu düşünmüyorum ama yine de döndük. Şimdi takım bu şekilde. Şu an hala çer çöp futbolcu almıyorum. İnat ettim. Kendi çıkan futbolcularla devam edeceğim. Takım bu şekilde. Şimdi yeni gelen transferleri hemen ekleyeceğiz buralara. Ee, şöyle şunları da aldık mı? Güzel bir takıma doğru hafif hafif evireceğiz takımı. Şu İspanyol bağlantısıyla. Bakalım. Marquisio'yu da şuraya koyacağız. Buraya da bir belki hakimi hakimi işte o tarz bir futbolcu çekebilirsek aslında biraz takımı toparlayacağız. Dediğim gibi oyuna bir patch gelmezse, bir e, güncelleme gelmezse bu savunmayla Allah e, Yani Allah yardımcımız olsun. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Oyunu oynayayım diyorum, kendimi gaza getiriyorum, video atmak istiyorum ama ödüller o kadar kötü ki on bir win alsanız bile geçen seneye göre yani ya yüzde kırk, yüzde elli falan yarı yarıya neredeyse düşmüş. Onlar da çok kötü. Ben şimdi Arda'nın kadro kurma görevini Gürcistan maçını izlerken ikinci yarısını devam edeyim. Gelen, izleyen, destek olan herkese teşekkürler. Hala kanala abone değilseniz abone olmanızı rica ederim. Hala bir yüzde yetmiş, yüzde yetmiş beşi izleyip abone olmayan arkadaşlar var. Bekliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Overdosed on love and I flatline. You don't look at me the same when I touch.